Ege kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün bir oyun oynayacağız. Yani çok güzel oyunlar oynayacağız. Ee, çok güzel bir oyun oyn- oynayacağız. Şöyle. Dursun. Durdu. Biraz da gireyim şöyle. Tamam. Şimdi öncelikle size gün saat tarihleri vereyim. Bugün günlerden on beş O- Ocak Pazar. Evet. on beş Ocak Pazar ve saatler on iki on dokuz gösteriyor. Ben de dedim ki çayımı da alayım yanıma bu arada. Çayımı da aldım, göstereyim hemen bir saniye. Şöyle aldım. Çayımı da alayım yanıma. Bugün çok relaxım. Çayımdan bir alayım. Çayımdan da bir aldım. Ve, ve dedim ki bir video yayını yapayım da gençler videosuz kalmasın dedim. Şimdi ben lafı uzatmadan hemen başlıyorum. Şimdi öncelikle bir Akinator diye bir oyun var. Akinator. Hepsini biliyormuş. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Mesela kim sorayım? Ee, kendimi sorayım. Tamam, kendimi sorayım. Kardeşiniz Türk, Türk mü diyor? Biz Türk müyüz? Evet. Türküz. Karakterin kadın mı? Değil. Erkek. Evet dedim lan. Dur, neyse. Karakterin seni bir satın mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. YouTuber'ız. Ama kırk sekiz değil. on sekiz yaşından büyük mü? Ben on altı yaşındayım. Hayır. Dizi oyuncusu mu? Hayır. on beş yaşından büyük mü? Evet, on altı yaşındayım. on yaşından büyük mü? Hayır. Kedisi var mı? Evet. Erkek kardeşi var mı? Evet. Karakterin Rusça akıcı konuşuyor mu? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin üç karakterin küçük erkek kardeşi var mı? Var. Karakterin on dört yaşından büyük mü? Karakterin on dört yaşından büyük mü? Evet. Karakterin bir korku oyunundan mı? Hayır, ne alaka ya? Karakterin küçüklüğünde sorun yaşadı mı? Evet. Karakterin yakışıklı mı? Evet, yakışıklıyım. Karakterin Manowar grubundan mı? Şöyle göstereyim.
Şöyle. <coughs> Hayır değil. Karakterin Koç burcu mu? Hayır, ben Aslan burcuyum. Kar karakterin Hayır yani öyle kabartını değil mi diyor. Karakterin parkur yapar mı? Hayır. Karakterin kadın kıyafetini giyer? Hayır. Karakterin burcu akrep mi? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin sevgilisi YouTuber mı? Hayır. Karakterin soyadının aynı mı? Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTube'da binden fazla ab- abonesi var mı? Hayır, yok. Keşke olsa. Karakterin ikizler burcu mu? Abi ikizler. İşte burada ikizler ba babamın burcu. Evet, babamın. Evet diyoruz. Sen. Gençler doğru mu? Sen. Doğru diyenlere yazsın yorumlara. Tamam, şimdi böyle çıkıyor çıkıyoruz. Şimdi de ee, dur dur. Ya. Şimdi de ee, bir Subway Surf diye bir oyun. Şöyle göstereyim. Böyle bir oyun var. Bir dakika. Tamam. Tamam. Dur. Bu ya. Tamam. Şöyle bir oyun. Bir oyun oynayacağım. Yani bir oyun değil de iki oyun birden oynayacağım falan filan. Şimdi açayım. Gençler dedem geldi de. O yüzden sus derim dedeme. Biliyorsunuz şey yapmak istemiyorum. Sizi de kırmak istiyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın. Ee, yorumunuzu bekliyorum. Ee, bu akşam da video gelecek. Ve öğlen de bir video atacağım. Burada böyle bir şey. Bu son oyun olsun. Daha oyun atmak istiyordum evet ama annemin telefonunun şarjı bitiyor. O yüzden, o, o yüzden bu son oyun olsun.
Abone olmayı unutmayın. Abone olunca yanında bir zil var. O çanı çalın. Anında attığımız videolardan anında ha, haberdar olabilirsiniz. Bak çok iyi geldim ha. Ve gençler, şöyle bir duyurum olacak. Hemen yapayım. Ee, bugün e, pazar dediğim gibi on beş Ocak pazar ve dediğim anda bitti. Yağ gibi daha doğrusu anladığım yapayım. Ee, hemen şu duyuru yapayım. O on beş Ocak'ta, daha doğrusu yirmi Ocak'ta Kutsal Damacana dört çıkıyor. Ee, onu da izleyin. Çok güzel bir dizi. Ben izlemeye geçeceğim. Fragmanını da izledim şu anda. Fragmanını izledim. Daha doğrusu dün izledim. Siz de bu videoya böyle bir beğeni patlaması gelirse çok sevinirim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle ve karışımlı ile video açacağım. Cuma, cumartesi, pazar günleri videomuz gelecek. Evet, cuma, cumartesi, pazar günü videomuz gelecek. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı bize var. O, o, çalın. Anında attığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.